Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Game Maker derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde karakter geliştirmeyi göreceğiz. Nasıl olacak bu? Yani karakterimizin bir damage oranı olacak, bir de armor oranı olacak. Damage arttıkça bizim düşmana vereceğimiz hasar daha fazla olacak. Eğer armor artarsa düşmanın bize verdiği hasar daha az olacak. Böyle bir sistem yapacağız bugün. Öncelikle şunu belirteyim. Ben burada sistemi gösteriyorum. Ama hani bu sistem yetersiz, işte bu nasıl sistem falan demeyin. Çünkü sistemin temelini anlatıyorum ben burada. Siz tabi daha geliştirebilirsiniz yöntemleri. Diyelim ki ben burada altın bir mermi yaptım. Altın mermi aldığımızda bizim düşmana vereceğimiz hasar artacak. Ama sadece bir tane obje var gördüğünüz gibi. Sadece bir şey alabiliyoruz. Ve armor da aynı şekilde öyle. Yani siz bunu geliştirebilirsiniz. Eskiden yaptığım market sistemine de bakarak market yapabilirsiniz. Diyelim ki böyle burada bir tek altın mermi olmaz. Demir mermi, işte bakır mermi falan filan olur. Bu şekilde demir merminin hasarı diyelim daha az olur. Veya çelik yelek daha fazla armor verir gibi bir sistem yapabilirsiniz. Neyse çok konuştum. Hemen sisteme dönelim. İlk olarak burada karakterin create eventine 3 adet değişken atadım. Can, armor, damage. Damage birçoğunuzun da bildiği gibi hasar demek. Bizim düşmana verdiğimiz hasar olacak. Armor da karakterin aldığı hasar olacak. Armor arttıkça hasar azalacak. Damage arttıkça, bakın burada bir ters orantı var. Verdiğimiz hasar artar. Armor arttıkça aldığımız hasar azalır. Bu can bildiğiniz gibi yani klasik. Burada hareket kodlarımız var. Bu karakterin mouse'a bakması için kod. Bu ateş etmemiz için kod. Bu da önceki dersimde gösterdiğim itme fiziği ile ilgili kod. Burada işte düşmanın canı. Düşmana küçük bir yapay zeka yaptım ve işte yine itme fiziği ile ilgili direction alma yöntemi. Önceki dersi izlerseniz anlarsınız bunu da. Hemen nasıl yapacağımıza geçelim. Kodlamaya geçelim yani. İlk olarak düşman objemize geliyoruz. Buradan mermi ile çarpışma eventini alıyoruz.
Eğer obje karakter nokta armor eşittir 20 yazalım. Burada obje karakter yazmamın nedeni bu değişkenin obje karakter eventi içerisinde, obje karakter objesi içerisinde bulunması. Şöyle yapalım. 40, 60, 80, şöyle 100 yapalım. Yalnız kafanızı bu 20, 40, 60, 80, 100 karıştırmasın. Burada armor 100 demek bizim hiç damage alamayacağımız anlamına gelmez. Yani şöyle göstereyim. Burada damage 20, bizim 20 vurduğumuz armor 20 de 20 hasar aldığımız anlamına gelmiyor. Burada yüzdelik olarak düşünebilirsiniz bunu. Damage %20, armor %20. Yani düşük bir seviye. Şimdi damage diyelim ki %20 iken 5 vursun, %40 iken 10 vursun gibi bir sistem yapacağız. Öyle algılamayın arkadaşlar. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Eğer armor 20 ise pardon, armor yazmışım ya. Damage yazmam lazım. Çünkü verdiğimiz hasar bu. Armor'u karakterin objesine yazacağız. Eğer damage 20 ise karakterin damage'i, can eksi eşittir 5 azalsın. Can 5 azalsın dedik. Mermi değerse. Burada bu can karakterin canı değil, dikkat edin. Burada düşmana açtığımız değişkendir. Karakterinki başka bir değişken. Eğer damage'imiz 40 sa, %40 sa 10 olsun. Canı 10 azalsın. Eğer %60 sa 15 azalsın. Eğer %80 ise 20, %100 ise 25 azalsın dedik canı. Yani 25 hasar verelim. 25 kritik değerimiz olacak. Yani ben öyle ayarladım. Siz bunun değerleri değiştirebilirsiniz tabii ki. En fazla yani %100 bütün silahları, mermileri aldıktan sonra en fazla 25 hasar vereceğiz. Aynı şekilde armor'u da yapalım. Düşmanla çarpışma eventine açalım. Buraya kodları yazacağız. If armor eşittir 20. Bakın burada obje karakter nokta armor yazmadım. Çünkü zaten obje karakter objesinin içine yazıyoruz bu kodu. Böyle bir şeye gerek yok yani. O yüzden düşmanda yazdım, burada yazmadım. Eğer armor 20 ise can eksi eşittir. Bakın burada bir ters orantı var. Eğer armorumuz az ise bize daha çok hasar verir. Biraz önce armorumuz, yani damage'imiz az ise yine az hasar veriyorduk ama şöyle bir orantı var.
Gördüğünüz gibi damage 20, can 5 azalıyor. Karakterin armoru 20 ise can fazla azalması gerekiyor. Çünkü armorumuz az. O yüzden bu sefer 25'ten başlayacağız. Eğer armor 40 ise 20 olsun. 5 düşürdük gördüğünüz gibi. Eğer 60 ise 15 olsun. Eğer 80 ise 10 olsun. Ve eğer %100 ise 5 olsun. Yani anladığınız üzere armorumuz arttıkça aldığımız hasar azalıyor. Ama damage'imiz arttıkça verdiğimiz hasar artıyor. Ters orantı var ikisinin arasında. Burada kafanız karışmasın. Armorumuz %100 iken az hasar alırken damage'imiz %100 iken fazla hasar veriyoruz. Şimdi hemen sistemi deneyelim. Gördüğünüz gibi şu an damage'im 20. Armorum da 20. Damage'im 20 olduğuna göre, yani damage'im şu anda az. O yüzden ben düşmana 5 vurmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi %95 oldu. 90, 85, 80. Armorum az. O zaman tam ters orantı olarak bana daha çok vurması gerekiyor. Ben az vururken onun bana daha çok vurması gerekiyor. Yani o da bana o bana 25-25 vuruyor gördüğünüz gibi. Şu an 0 oldu, ölmedik çünkü sistem yani ders başka olduğu için ölme sistemini yapmadım. Önemli olan bu sistemin mantığını anlamanız. Şimdi bu itemleri kodlayalım. Eğer keypress diyoruz. Pardon, keypress değil. Mouse. Right pressed. Eğer right pressed'la tıklarsam buna, pressed olmasının sebebi de elimle yani mouse'a bastığımda, bir kere bastığımda sadece bir kere sayması. Yani ona basılı tutsak da sadece o komutu bir kere alacak. Obje karakter nokta damage artı eşittir 20 diyelim. Yani biz burada mermi aldığımızda, altın mermi aldığımızda daha güçlü bir mermi olduğu için 20 artacak vuruş gücümüz. Aynı zamanda armor'a da bu kodu yazalım.
Right pressed. Right yapmamın sebebi left ile, yani solla ateş ediyoruz. Karışıklık olmasın. Aslında bunu engelleyebilirdim. Ama şimdi daha iyi görmeniz açısından karışmasın kafanız. Obje karakter nokta armor artı eşittir 20. Şimdi burada para sistemi falan da yaparsınız tabii siz. Dediğim gibi geliştirirsiniz. Şu an para sistemi yok. Her şey bedava. Şu an gördüğünüz gibi damage 20, armor 20. Karakter işte düşmana vuruyorum. Vurdum. 95, yani 5 azaldı. Şimdi bir tane mermi alacağım. Aldım. Gördüğünüz gibi damage 40 oldu. Yaptığımız sisteme göre şimdi 10 vurmam gerekiyor. Yani 85 olmalı. Gördüğünüz gibi 85, 75, 65. Damage'i bir tane daha arttırırsam %60 olur. Yani 60 damage'im olur. Bu şekilde de 15 vurmam lazım. Yani 50 olması lazım. Gördüğünüz gibi 50 oldu. Şimdi düşmanın bize vuruş, yani armorumuzu deneyelim. Düşman vurdu. 75 oldu. Neden? Armorumuz az. O yüzden 25 vurdu. Yani en fazla hasar verdi bize. Şimdi buradan armor aldık. Armorumuz %40 oldu. Şimdi de 25 değil 20 vuracak. Deneyelim. Gördüğünüz gibi 75'ti. 55 oldu. Yani 20 canımız 20 azaldı. Şimdi buradan biraz armoru arttırıyorum. Hatta %100 yapalım armoru. Şu anda 5 vuracak. Armorumuz çok güçlü çünkü. Gördüğünüz gibi 50, 45, 40. Şu an bize çok az hasar veriyor. Bu şekilde bu sistemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle ulan. Eksilere doğru gider bu. Evet arkadaşlar, bu dersimiz böyle, bu kadardı. Bu ders örneğimi yükleyip videonun yorum kısmına, pardon, açıklama kısmına koyacağım. Çok zor bir sistem değil. Geliştirirseniz oyunlarınızda harikalar yaratabilirsiniz. Çok önemli bir sistemdir. Her oyunda bulunması gereken bir sistemdir. Çünkü karakter güçlenmezse zaten oyunun bir amacı kalmaz. Hani karakterimizi güçlendirmemiz amaçtır her zaman için. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler.